Hiç kimse bilmiyordu bu mahalleyi. Yani İzmit'te yaşayıp da bu mahallenin belki adını duymuşlardı ama e, onun dışında gelip gezmemişlerdi. Bu festival sayesinde e, mahallemiz tanındı, e, göz önüne çıktı. Ben bundan dolayı çok mutluyum. E, mahalle halkım da aynı şekilde aynı duygular içerisinde. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. E, bugün burada olduğunuz için de hep birlikte olmaktan mutluluk duyuyorum. Söyleyecek bir şey bulamıyorum bunun dışında. <laughs> Devamını diliyorum. Her şey daha güzel olacak ileriki dönemlerde. Öyle umut ediyorum. Teşekkürler.
Evet, Zerrin Hanım'a biz de teşekkür ediyoruz. Yine Kapanca Sokağı renklendiren sanatçılarımız oldu. Tabii biz Kapanca Sokak'ta bu sanat atölyelerin çoğalmasını arzu ediyoruz. Umarım e, buna öncülük eden sanatçılarımız olur. Bu sanatçılarımızdan bize güç, destek veren, sokağı renklendiren paydaşlarımızdan seramik sanatçısı Çiğdem Erol'a teşekkür ediyoruz. Mikrofonu kendisine veriyoruz.
Öncelikle herkese merhaba. Ee, bu güzel festivali gerçekleştiren, emeği geçen herkese, öncelikle başkanımıza destek verdiği için ve sonrasında emek veren tüm derneklere, kuruluşlara teşekkür etmek istiyorum. Evet, bu sokak biraz sakin bir sokak ama potansiyeli çok yüksek olan bir sokak. Özellikle gelen tüm öğrencilerimden aldığım ilk tepki bu oluyor. Burası e, bu ülkeden değilmiş gibi. O yüzden bunun değerini çok iyi bilmemiz lazım, öne çıkarmamız lazım ki başkanımız bunu iyi biliyor, bunun için adımlar, emekler veriyor, adımlar attı. Her şeyin başlangıcı evet zor, eksikliklerimiz var ama bunları iyi niyetle, üstüne kata kata, vazgeçmeden, demoralize olmadan devam ettirebilirsek bence çok güzel yerlere gelebilecek, potansiyeli çok yüksek olan bir yer burası. Ben tekrar teşekkür etmek istiyorum. Ee, güzel şeyler için bekliyoruz, dört gözle bekliyoruz başkanım.
Evet, Çiğdem Hanım'a teşekkür ediyoruz. Yine bu mahallemizin Akçakoca Mahalle Muhtarımız bugün aramızda yok. İzne ayrılmış il dışında. O da çok güzel paydaşlık yaptı bize. Bu festivali sahiplendiler. Kendisini temsilen Akçakoca Mahalle Muhtarlığı Azamız Ali Akyol'a ben sözü veriyorum.
Hepinize günaydın. Ee, Sayın Başkanımız bu festival dolayısıyla çok büyük katkı sunmuşlardır. Ee, hizmetlerinden dolayı kendilerine teşekkür ederiz. Bütün mahallede çok memnun kalmıştır. Devamını diliyoruz. Herkese iyi günler, hayırlı olsun diyorum. Teşekkürler.
Evet, Ali Bey'e teşekkür ediyoruz. Yine paydaşlık yapan, ev sahipliği yapan Hacı Hasan Mahalle Muhtarımız Ömer Uzun. Buyurun muhtarım.
Evet, Sayın güzel, değerli güzel başkanım benim. Başkan yardımcılarım, sayın müdürlerim, değerli Hacı Hasan ve Akçakoca e, mahalle sakinlerimiz. Bütün emeği geçen arkadaşlara e, şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet, festival çok güzel oldu. E, tabii bunun devamını başkanımız zaten söz vermişsiniz, ona devam edeceğiz. E, bu da bunun e, başkanımız ilahası oldu kahvaltımız. Çok memnun kaldık. E, mahallemiz güzel, komşu mahalle olarak daha da güzel. E, bunların tabii de duyurulması, şehrimize duyurulması için e, güzel bir hareketimiz olmuştu festivalimiz. Yine emeği geçenlere çok çok teşekkür ediyorum. E, hepinize iyi günler, saygılar. Başkanıma tekrar çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Evet, o da emek verdi. Muhtarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bazen bir sihirli değnek, bir sihirli el sokağı, mahalleyi, yaşamı değiştirebiliyor. Yine bu mahallede geçmiş dönemde sevgili başkanımız Sayın Fatma Kaplan Hürriyet'in katkılarıyla kurulan Sürdürülebilir Sanat Kooperatifimiz gerçekten bu mahalleye değer kattı. Biz Kapanca Festivali süresince en çok dolan konağımız, Şirin Bahçemiz orası oldu. Birçok e, katılımcıya, gelen konuklara çay, kahve ikram edildi. Yine o sihirli değneğiyle sokağı değiştiren, bu festivalde çok yorulan ama karşılığını alan Başkanımız Sayın Naci Özdemir'e mikrofonu vermek istiyorum.
Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Fatma Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bize böyle bir imkanı sunduğu için. Ee, önümüze her şeyi serdi. Ee, engelleyici hiçbir şey olmadı. Aynı zamanda Erdem Bey, e, Eray Bey, Ufuk Bey ve Ufuk Bey'in ekibi. Ben onlara çok teşekkür etmek istiyorum. Yani bu el birliğiyle yapılmış bir e, festivaldi. Devamını getireceğiz. Ee, daha da güzel olacak. Ve Fatma Başkanım bize bu görevi verdiği takdirde seve seve. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Ekibim burada. Ee, hepsine ben çok çok teşekkür ediyorum. Onlar olmasa bir tek başına hiçbir şey olmuyor. Ekip önemli. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, Naciye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Evet, bir aslında hayaldi. Hayalimiz Kapanca Sokak, yani İzmit'in kültürel mirasını yaşatmak, gençlere, çocuklara, ailelere bu kenti tanıtmaktı. Gerçekten gençlerimiz Kapanca Sokağı bu kültürel mirası henüz tanımıyordu. Hep beraber neler yapabiliriz dedik. Oturduk, konuştuk günlerce müdürlüklerimiz, paydaşlarımız, Sayın Başkanımızla. Ve ortaya Kapanca Sokak Festivali fikri çıktı. Burada gerçekten çok değerli bir kültürel miras var. İşte baştan çıkınca Yeni Hamam, çok güzel bir sergi salonu kazandık. Atatürk Ana Evi, biraz sonra çıkıyorsunuz Mor Konak, Şehri İzmit, Süleyman Paşa Hamamı, İzmit İz, Basın Müzemiz, Susaka Kooperatifimiz, birçok kültürel miras var. Çok güzel konaklar çok değerli hale getirildi. Şiir Edebiyat Evimiz, komple bir komple e, bir mirasımız var. Bir, bu mirasımızı değerlendiriyoruz ve İzmit'e tanıtıyoruz. Evet, hayalimiz gerçekleşmeye başladı. Hikayemizi yazmaya başladık. Kapanca Sokak Festivali ile hikayemizi yazdık. Şimdi herkes önümüzdeki Kapanca Sokak, ikinci Kapanca Sokak Festivali'ni bekliyor. Bu işin fikrini ortaya atan, bu hikayenin yazılmasında çok önemli katkılar sunan, İzmit'e ve kültürel mirasa değer veren, hayallerimizi gerçekleştiren çok değerli başkanımız Sayın Fatma Kaplan Hürriyet'e sözü vermek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, kıymetli komşularımız, hepimiz için güzel bir festivali geride bıraktık. Bu sabah da hem bir teşekkür kahvaltısı hem de bundan sonraki süreçte iletişimi daha da güçlendirerek ve sadece senede üç gün, dört gün değil, on iki ay boyunca bu bölgenin yıllardır hak ettiği ama alamadığı o değeri daha fazla nasıl sağlayabiliriz? Bunun için ne yapmalıyız? Bunun için hep birlikte nasıl bir dayanışma göstermeliyiz? Bunu konuşmak üzere de bu sabah bir araya geldik. Öncelikle ben Kapanca Sokak Festivalimize destek sunan bütün mahalle halkımıza, değerli muhtarlarımıza, değerli kooperatifimize ve çalışma arkadaşlarıma, müdürlük çalışanlarımıza, meclis üyemiz Erdem Bey'e, çalışma arkadaşım Eray Bey'e, Kültür Müdürlüğümüze, Susaka Kooperatifimize ve burada gönüllü, bu bütçesiz festivale destek veren gönüllü bütün sanatçılarımıza çok teşekkür ediyorum. Ama bu e, festivali güzelleştiren mahallede oturan insanların bu festivale sahip çıkması. Kapısının önüne E, ürettiği ürünleri çıkarması, standlarda yer alması ve üç gün boyunca bu neşeye ortak olması, bu çok kıymetliydi. iki bin on dokuzda göreve geldiğimizde ne yazık ki bu alanlar bu kadar kıymetli olmasına rağmen hep belediyenin uhdesinde olmadığı için bu yapılar ve bu alan, biz bunu rahatlıkla kullanamadığımız için iki bin on dokuzdan sonra ne yazık ki alanla ilgili çok fazla bir şey yapamamıştık. Çünkü öncelikle bu yapıları geri almakla uğraştık. Davalarımız oldu, işte ihalelerin bitmesini bekledik. Sonrasında bize ait olan, restorasyonu İzmit Belediyesi bütçesiyle yaptırılan, mülkiyeti belediyeye ait olan bütün tarihi konakları tek tek geri aldık. Bir iki yapımız kaldı, onların da ihaleleri bu dönem bitecek. Ama geri aldığımız her yapıya bir fonksiyon yüklemeye çalıştık. Atatürk ve Milli Mücadele Ana Evi yaptık. Mor Konağımızı Zübeyde Hanım Konağı ismiyle birlikte bir kadın müzesine ve bir sanat müzesine çevirmiş olduk. Şiir ve yine restorasyonunu tamamladığımız bizim dönemimizde biten başka bir konağımızı şiir ve edebiyat evi yaptık. Şehri İzmit Kafe'yi yine halkımızın rahat rahat kullanabileceği bir alana çevirdik. Basın Müzesi'ni tadil ettik ve daha çok insan görsün diye cemiyetle birlikte yine oraya aktif kullanıyoruz. Ve şimdi yapımı devam eden ama az kaldı artık, yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Oyuncak Müzemiz çocuklar için ve inanıyoruz ki çocukların uğrak yeri olacak. Oyuncak Müzemiz de bitmek üzere. Orayı da açtığımızda ve zamanla işte otel ve diğer alanları geri aldığımızda inanıyoruz ki bu bölge çok daha değerli, çok daha hareketli olsun. iki bin on dokuzda bir proje çalıştık. Hatta o dönemde de mahalle sakinlerinin tek tek kapısını çalmıştık. Burayı hareketlendirmek için ne yapmak lazım? Çünkü kentin en eski, en tarihi bölgesi ama İzmit'te bile bilmiyor. Gelmiyor, gezmiyor, görmüyor, merak etmiyor. Bunun için bir şey yapmak, tanıtmak lazım. Bir şeyin hikayesini yazmak ve ruhunu ortaya koymak lazım. Bu kadar değerli bir alan, bu kadar değersiz kullanılamaz demiştik. Ve e, iki bin on dokuz sonrası yaptığımız çalışmalar şimdi ikinci dönemimizde yavaş yavaş meyvesini vermeye başladı ve Kapanca Sokak Festivali ile birlikte daha görünür, daha tanınır hale geldi. Tekrar sahip çıkanlara çok teşekkür ediyorum. İzmit halkına çok teşekkür ediyorum. Nitelikli ve bir marka değeri olan, esnafın kazandığı, bölge halkının kazandığı, sanatın, sanatçıların kazandığı, aslında ekonominin de olduğu bir e, sanat festivali, bir sokak festivali haline getirmeye çalışıyoruz. Tabii bu sene ilkini düzenledik ve bütçesiz olsun dedik. Kendimizi bir deneyelim. Ekip arkadaşlarımızın atölye çalışmalarıyla her şeyi kendimiz imal ederek ve gönüllü insanların destekleriyle yaptık.
İlk elin günahı olmaz. Eksikliğimiz mutlaka var. Biz de kendimizi görmüş olduk, eksiğimizi görmüş olduk. Ama bundan sonra bunu devam ettirmek, gelenekselleştirmek istiyoruz. Kentin Pişmaniye Festivali'nden sonra ikinci bir marka festivali, Kapanca Sokak Festivali olsun istiyoruz. Bunun için de ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü ve devamı için de daha iyi olsun diye var gücümüzü yine sizlerin de destekleriyle çalışmaya devam edeceğiz ve bunu geleneksel hale getireceğiz. Ama bir de şöyle bir durum var. Burası aslında on iki ay gezilebilecek değerli bir yer. on iki ay boyunca aynı o tarihi işte İstanbul'da, Ankara'da birçok yerde bu tür tarihi sokaklar, gezinti sokakları vardır aslında. Ve bu sokaklar süslendiğinde, aktifleştirildiğinde, hareketlendirildiğinde on iki ay işleyen e, ve kazanan, kazandıran sokaklar olabilecek potansiyeli var. İşte bugün biraz da onu konuşalım istedim. Aslında sadece senenin üç günü kullanmayalım. on iki ay boyunca kullanmak için ne yapmalıyız? Bu konuda sizlerin bizlere önerileri, görüşleri ne olur? Fikirleri, sizlerin fikirleriyle her geçen gün üstüne koya koya buranın hak ettiği değeri bulmasını ve sadece festivalde değil, on iki ay boyunca insanların, önce İzmitlilerin merak edip görmeye geldiği bir alan haline getirelim istiyoruz. Bu kahvaltıyı biraz da ondan yapmak istedik. Öncelikle festivalimiz hayırlı ve uğurlu olsun. Güzelliklerle ikincisini, üçüncüsünü ve devamını yapmak nasip olsun. Marka değer bir festival olsun. Bu kentin üç bin yıllık muhteşem bir zengin tarihi var. Ta Nikomedya'dan, Antik Çağ'dan bu yana muhteşem ve her döneme iz bırakmış. Cumhuriyet dönemi, Osmanlı dönemi, Selçuklu dönemi, Antik Çağ, her dönemin bu kentte izleri, somut izleri var. Ama tekrar dediğim üzere hak ettiği değeri bir türlü bulmuyor. Biz o yüzden gerek bu yakın tarihi ifade eden, eski İzmit'i anlatan, bu tarih kokan sokakların, gerek Nikomedya geçmişinin daha fazla konuşulması ve öğrenilmesi için bunu anlatmaya devam edeceğiz. Ve bir davetim olacak. Pazar akşamı Derince Gösteri Merkezi'nde saat sekizden sonra Nikomedya Festivalimizi startını, başlangıcını vereceğiz. Pişmaniye Festivalimiz, Kapanca Sokak Festivalimiz ve sonrasında üçüncü marka festivalimiz olacak. Nikomedya Festivalimizin başlangıcını yapacağız. Başlangıcında da bu kentin çocukları, Sahne İzmit ekibimiz, İzmit Belediyesi Sanat Akademimizin öğrencilerinden oluşan yüz elli kişilik ekibimizle muhteşem bir e, gösteri ekibimiz oluştu. Yaklaşık dört senedir var güçleriyle bu çocuklar çalışıyorlar. Bu şehrin çocukları bu çocuklar. Enis hocamın ve Meltem hocamın da katkılarıyla sağ olsun onların kaç yıldır emekleriyle Muhteşem bir hale geldi bu çocuklar. Sahne İzmit ekibimiz artık bir Nikomedya ateşi haline dönüştü ve sahnede bir buçuk saat muhteşem bir gösteri yapıyorlar. Bu gösteri sadece dans değil, bu gösteride tarih var, sanat var, bu gösteride tiyatro var ve kentin dokusu, kentin geçmişi var. Nikomedia'dan İzmit'e zaman yolculuğunu muhteşem bir gösteriyle anlatıyorlar. Daha önce S D K M'de bir kere izleme fırsatımız olmuştu. Şimdi daha geliştirilmiş haliyle Derince Gösteri Merkezi'nde pazar akşamı, yarın akşam sekizden sonra muhteşem gösteri ve herkese ücretsiz bir şekilde açık olacak ve bütün Kocaeli'leri e, bu gösteriye davet etmek istiyoruz ve Nikomedya Festivalimizin de startını yine İzmit'in çocuklarının emeğiyle oluşmuş o muhteşem gösteriyle vermek istiyoruz. İnşallah bu da kentin tarihini anlatacak güzel bir festival olmasını, güzel bir gösteri olmasını diliyoruz. Gösteriye gelirseniz gerçekten çok memnun kalacaksınız, çok seveceksiniz, çok beğeneceksiniz. Bir Anadolu Ateşi gibi muhteşem bir ekip oluştu kentte. Bu kentin çocuklarının emeğiyle. O yüzden ben çok önemsiyorum o çocukların emeğinin daha fazla insan tarafından görülmesi, sahiplenilmesi bizim çocuklarımız çünkü. Bunu da bu vesileyle duyurmuş olayım. Bir kez daha çok teşekkür ediyorum. on iki ay boyunca bu sokakları daha yaşanabilir, daha sanat dolu, daha kültür dolu ve daha eğlenceli nasıl, ne yaparsak o hale getirebiliriz? Fikirleriniz olursa da arkadaşlarım mikrofonu size ulaştıracaklar. Fikirlerinizi almaktan onur duyarım. Buraya daha fazla emek vermeye hazırız. Daha çok sahip çıkmaya hazırız. Tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize afiyet olsun, saygılar sunuyorum.
Evet, sevgili başkanımıza bu güzel konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Kapan kültürel mirasımıza sahip çıkmak için yola çıktığımız ve adını Kapanca Sokak Festivali olarak koyduğumuz bu festivalin hikayesi bitmedi. Hep birlikte yazmaya devam edeceğiz. Şimdi mahalle sakinlerimizden katkı sunacak, söz alacaklar varsa mikrofonu kendilerine takdim edelim.
Tekrar herkese merhaba. Ee, tekrar teşekkür ederiz başkanım. Ee, şimdi benim naçizane birkaç önerim tabii ki olacak ama e, bunun üzerine siz tabii ki kendi şeyinize katkı sunacaksınızdır muhakkak ama genel olarak buraya baktığımızda bu sokak evet gündüz çok güzel geziliyor ama sadece gündüz gezilmelik değil, akşam seyri de çok güzel olan bir yer ama bunun için çok e, e, Işıksız kalan bir sokak. Mesela Karabaş Mahallesi'ne yaptığınız ve yan sokağına yaptığınız çok güzel oldu. Onu buraya da uygulayabilirsiniz. E, ışıklandırıldığı zaman her köşesi insanlar çok daha rahat gezebilirler akşamda. Çünkü yalnız dolaşmak biraz zor olabiliyor akşam. Dediğim gibi zaten karanlık da oluyor. Onun dışında buraya gelen insanların e, sadece gezme değil, burada kalabilmeleri için biraz daha aktif bir şekilde nasıl olur bilmiyorum ama çay, kahveyi daha rahat ya da daha görünür mü diyeyim, nasıl olur bilmiyorum ama içebilecekleri, oturabilecekleri daha keyifli mekanlar yapılabilir. Mesela benim bir önerim var. Evet, müzeler çok güzel oluyor, konakları müze haline getirmeniz. Ee, ama mesela Mor Konağımız bu tarafa bakıyor ve çok güzel bir e, alana sahip. Onu bu tarafa taşırarak daha kültürünü ve yapısını bozmadan onu bu şekilde bir hem bu teras gözlem alanını kullanarak bir kafe, oturma alanı, belki başlangıçta küçük yeme içme ama daha sonra bu büyüyebilir. Ona çevirebilirsiniz. Evet, konaklar çok güzel kullanılıyor e, sanatsal e, faaliyetler adına ama daha aktif kullanılması için acaba atölye çalışmaları koyabilir misiniz? Her bir e, sanat dalı e, ekleyebilirsiniz çeşitli şeylerde, branşlarda. Onun dışında gezerken oturacakları hiçbir yer yok. Benim atölyemin önü var sadece o sokakta ve çok kısıtlı kalıyor. E, adım başı olmasa ki bence adım başı olabilir. Çok da güzel görünür. Festivalde koyduğunuz oturma alanları çok güzeldi. Onlardan bolca etrafa koyabilirsiniz. Hem dinlenebilirler hem fotoğraf çekilebilirler. İşte, e, ayrı fotoğraf çekilmeleri için sanatsal alanlar, yerler e, yapılabilir. Bu şekilde benim başlangıç olarak önerim bu. Ama bir şey daha söylemek istiyorum. Tabii bu sizin şeyinizde değil ama tam sokağın ortasında bir yer var biliyorsunuz ki. Kapatmışsınız, kapatıldı orası güzelce. Bir tane altı e, tadilatı yapılamayan bir benim atölyemin yanında yer var. E, oraya bir çözüm bulmanız nasıl olur bilemiyorum. Dediğim gibi sizin şeyinizde değil, inisiyatifinizde değil ama ben kendi atölyemin önünü bile kullanamadım bu yaz çünkü orası pirelendi. Ee, yan tarafı en azından siz ilaçlayabilirsiniz, düzenli olarak temizleyebilirsiniz. Orasını daha iyi kapatıp daha görsel hale getirebilirsiniz. Çünkü çok ortada bir yer. Ve bunun gibi birkaç alan da var. Eminim bunları da göreceksinizdir.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Hayvanlara.